Sevgili Sofra TV ailesi, hepinize merhabalar. Bugün hem şekliyle hem lezzetiyle muhteşem bir zarf böreği tarifiyle sizlerleyim. Oldukça pratik ve lezzetli olan tarifimize buyurun birlikte geçelim. Tavam içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı aldım. Bir adet ince ince doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımız pembeleşinceye dek güzelce kavuralım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı biber salçamızı ilave edelim. Salçamızın kokusu çıkıncaya dek güzelce kavuralım. Daha sonra üzerine 400 gram ince ince doğramış olduğumuz pırasamızı ilave edelim. Yaklaşık 8-9 dakika kadar pırasalarımızı kavuralım. Bu aşamada ocağı yüksek ateşte olmamasına dikkat edin lütfen. Orta ateşte ara ara karıştırarak kavurmaya özen gösterelim. Pırasaları ne kadar güzel kavurursak o kadar çok lezzetli iç harcımız olacaktır. Gerçekten mükemmel bir iç harcıdır. Güvenle tarifimi deneyebilirsiniz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı da pul biberimi ilave ediyorum. Benim kullandığım ölçüler çay kaşığı. Tabii ki siz damak zevkinize göre baharatlarınızı ayarlayabilirsiniz. 2-3 dakika daha kavurmaya devam edelim. Daha sonra ocağımızın altını kapatalım. Harcımızı farklı bir kaba boşaltalım. Soğumasını bekleyeceğiz. En önemli püf noktası, tavamızda bırakırsak iç harcımız sulanacaktır. İç harcımız tamamıyla soğuduktan sonra biz de böreğimizin sosunu hazırlayalım. Kabımın içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Daha sonra üzerine yarım su bardağından bir parmak eksik suyumu ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım. Sosumuz hazır oldu. Şimdi yufkamızı tezgahımıza alalım. Fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz sosumuzu yufkamızın her tarafına denk gelecek şekilde sürelim. Üzerine bir kat yufka daha serelim. Ve yine aynı şekilde kalan sosumuzu fırçamızın yardımıyla yufkamızın her tarafına denk gelecek şekilde güzelce sürelim. Daha sonra yufkamızı kenarlarından içe doğru katlayalım. Katlarken de kalan sosumuzdan mutlaka kenarlarına sürelim.
Kare şeklini verelim. Yufkalarımın üzerine hazırlamış olduğum iç harcımı aldım. Çok hafif kaşık yardımıyla dağıtıyorum. 2 adet yufka için 400 gram pırasamız çok yeterli olacaktır. Şöyle uç kısımlarından içe doğru yufkamızı kapatalım. Bıçak yardımıyla bu şekilde kesiyoruz. Her zamanki gibi beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olur, çiçek olur, tarif ile ilgili fikir ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. 2 adet yufkadan bir tepsi dolusu çıtır börek elde etmiş olacağız. Oldukça pratik ve lezzetli bir tariftir arkadaşlar. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Gerçekten böyle çıtır çıtır bir börek oluyor. İç harcı olarak pırasanın bu böreğe çok yakıştığını düşünüyorum. Tabii ki siz damak zevkinize göre bunu kıymalı da yapabilirsiniz ya da peynirli de yapabilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok lezzetli oluyor. Böreğimizi bu şekilde kestik. Hazırlamış olduğumuz yufkalarımızı en az bir gece buzdolabında bekletmemiz gerekiyor. Bunun için saklama kabımın içerisine buzdolabı poşetini yerleştirdim. Bu şekilde aralıklarla hazırlamış olduğum böreğimi saklama kabıma alıyorum. Üzerine tekrar buzdolabı poşetini yerleştirerek aralıklarla böreğimi saklama kabımın içerisine alıyorum. Bu şekilde bir gece dondurucuda beklettiğiniz zaman böreğimiz çok daha lezzetli olacaktır. Birbirine yapışmaması için ara katlarına mutlaka poşet koymanız gerekiyor. Gerçekten çıtır çıtır bir börek olacaktır. Yaptığınızda asla pişman olmayacaksınız. Ve bunu denediğiniz zaman gerçekten bana hak vereceksiniz. Bu şekilde saklama kabıma aldım ve buzluğuma kaldırıyorum. Arkadaşlar ben böreğimi hafta içi hazırlamıştım. Nasip oldu. Pazar sabahı kahvaltısını şu an hazırlıyorum. Buzluktan çıkarttım böreklerimi buzlu bir şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Fırınımızı önceden 200 derecede ayarlayıp ısıtıyoruz. Bu böreğin en önemli püf noktası donmuş olan böreklerimizi sıcak fırınımıza vermektir. Böreğimizin ara katmanları açılsın ve böreğimiz böyle çıtır çıtır bir börek olsun. Üzeri için bir adet yumurtamızın sarısını güzelce çırpıp fırça yardımıyla üzerine sürelim. Böreklerimiz donmuş olduğu için üzerine sürmüş olduğum yumurta hemen donuyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yumurtamızı sürdüğümüz zaman hemen üzerine çörek otu ve susam serpiştirelim. Susam ve çörek otu bu böreğe gerçekten çok güzel yakışıyor. Bolca üzerine dökmenizi tavsiye ederim.
Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırınımızda 45-50 dakika arası böreklerimiz pişecektir. Fırınımızda böreklerimizi sürdüğümüz zaman ilk 15 dakika kesinlikle fırınımızın kapağını açmayalım ki böreklerimiz puf puf kabarsın. Şimdi fırınımıza gönderelim.
Böreklerimiz pişti ve gerçekten nefis görünüyor. Şimdi servise hazırlayalım. Şöyle yakın çekimle de ara katmanlarını göstermek istiyorum. Puf puf kabarmış ve gerçekten muhteşem bir lezzet ortaya çıkardık. İnanın size milföy hamurunu aratmayacak 2 adet yufkayla bir tepsi dolusu börek elde ettik. Ben şöyle çıtırlığını da size göstermek istiyorum. İnanın böreğe dokunmamla böyle kıyır kıyır elime gelmesi bir oluyor. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Farklı yemeklerde, farklı tatlarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.